Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle top sürme oyunu oynayacağız. Gördüğünüz gibi böyle. Bunları çalım böyle sokup. Aa, olmadı. Ama sıyırdı. Tam elli puanlık attım. Sıra buna. Oy. Hop hop. Bu mu? Bu mu var? Hoppa. Hop hoppa. Arkadaşlar odamı kalenin içine soktum. En sevdiğim bölüm. İşte bonus bölümü. Tuuu. Arkadaşlar bu videoda birinciliğe kadar çıkabiliriz belki de. Hoppa. Aa, öldünüz mü lan? Puh. Roller. Gel gel gel. Gel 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 gel. Ölür müsün sen? Tamam. Puh. Arkadaşlar gördünüz mü? Sümük gibi yapıştırdım topu. Puh. Gelin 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 gelin. Tuh. Aa, olmadı ya. Arkadaşlar bir de en baştan başlıyoruz. En baştan başlıyoruz arkadaşlar. Neyse tamam. Bunu, bu golleri direkt atalım. Tamam, attık golleri. Şimdi tekrardan geldiğimiz yere gelelim. Uf arkadaşlar. Ya biz bu oyunda var ya birinciliğe çıkarız. Güzel baksana, buradan vuruyoruz gol oluyor. Ya. altmış puanlık attım demin. Aslında elli puanlıktı, on daha geldi ona. Nedense. Ha, kaleci öldü. Böyle bir şey mi var? Vaka vaka e ü hemen hemen hemen. Puh. Ya. En baştan mı başlıyorum şimdi? Peki, peki, peki en baştan başlıyorsam tamam. Adamları delirtiriz şimdi direkt. Öyle bir gol atacağım ki şimdi. Herkes bana bakacak. Hadi başla.
O Ronaldo geliyor. Ronaldo geliyor. Oh oh. Ronaldo gel gel gel. Puh. Ya bir dakika dur, reklam. Başla artık. Ya ben dalga geçmeden direkt atacağım böyle. Böyle. Hiç dalga geçmek yok. <sighs> Arkadaşlar bu sefer dalga geçmedim. Kendisi attı. Böyle dalga geçerim o zaman. Bir daha mı dalga geçeyim? Tamam. Al geçtim. Hmm, oldu mu? Gel bir daha geçeyim. Hoppa. Hoppa. Puh. Dünya Kupası kazandık. Hmm. Dur dur dur. Ya dur, altınları alacağım ya. Tekrar mı maç? Tamam. altmış puanlık yine. Aslında elli, bir on daha geldi. Yuh. <laughs> Arkadaşlar. Bir tane vurdu topu adam. Böyle dalga mı geçeyim sizle? He? Böyle dalga mı geçeyim sizle he? Gelin gelin bir daha bir daha gelin. Daha bitmedi. Gelin. Bir daha mı? Gelin gelin bir daha bir daha. Aa, maç değilmiş. Maç değilmiş. Ya sen bir git ya. Ben altın toplamak istemiyorum. Ben adamlara delirtmek istiyorum. Şu anahtarı alabilir miyim? Gelin gelin, daha bitmedi dalga geçmeye. Gelin gelin. Hop. Daha durun durun. O bir şey değil, bakın bakın.
Böyle şaşkın kalırsınız işte. Ya ben altın bölümü istemiyorum ya. Tamam. Neyse ki adamları tokatlıyoruz yine de. Ama kaleci her an kurtarır. Ne yaptık biz? Arkadaşlar gördünüz mü hareketi? Buradan bir, buradan çekeyim mi şut? Ha? Hadi risk alalım. Ya hayır hayır hayır. <laughs> Tamam sorun değil. Öldük sadece. Şimdi geliyor asıl bomba. En baştan mı? He zaten en baştaydık. Ya artık dalga geçmeyeceğim ben. Tamam dalga geçeceğim. Dalga geçeceğim arkadaşlar. Dalga geçmeden olmaz tabii ki. Bakın böyle dalga geçeceğiz. Ya o ağaç dalı vardı orada. Or- oraya takıldım. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Hatta durun ya. Biraz oynayalım. Zaten oyunu daha yeni buldum ben. Yeni oynuyorum daha yeni. Yeni çıkmış. Ya dur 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 kutuya, kutuya çarptı, dur dur dur. Heh. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.